Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. Zamansız zamana niyetimi aldım. Bugün sizler için, evet, hemen başlamak istiyorum ama öncelikle Instagram hesabımı hatırlatacağım arkadaşlar. Yıldız ile Falname olarak Instagram'dayım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kanalımızın ismiyle aynıdır. Evet, başlayalım mı? Hazır mısınız? Fincanınıza odaklanın, dileğinizi tutun, niyetinize odaklanın arkadaşlar. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım sizin için. Evet, fincanımı açıyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum fincanınızın içini arkadaşlar. Sizler de bakın. Şimdi, evet. Arkadaşlar bu ara biraz boşlukta mı hissediyorsunuz kendinizi? Özellikle boşlukta hissettiğiniz bir şey, bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bir de işleriniz çok yoğun olabilir. Neye odaklanacağınızı şaşırmış olabilirsiniz. Acaba A yolunu mu seçsem, B yolunu mu seçsem? Önce işte şu işimi halletsem, sonra öbürünü mü? Yani bir karmaşıklık da var hayatınızda. Çok da böyle karmaşıklık sevmiyorsunuz aslında. Bu sizi daha çok streslendiriyor. Ama bir taraftan da artık bir düzene koymak gerekiyor diyorsunuz bazı şeyleri. Çoğunuz yeniden başlıyor gibi gördüm. Hani şöyle bir duygu olur ya insanda. Yeniden başlıyorum, yeni bir sayfa açıyorum, sıfırdan başlıyorum. Artık eskiyle tamamen bağımı koparıyorum. Düşündüğüm şeyler, yaşadığım şeyler hepsini tamamen uzaklaştırmak istiyorum. Belki arkadaşlıklarınızı, dostluklarınızı bile sorguluyorsunuz. Belki yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili bile bir şeyleri sorguluyorsunuz arkadaşlar. Ama eninde sonunda böyle kendiniz için doğru bir durum içerisinde olmak istiyorsunuz. Huzur istiyorsunuz. En çok istediğiniz şey de huzurlu olmak. Özellikle son zamanlarda. Ama o huzurlu olma hissiyatı, evet, size hayatınızda böyle iyi şeylerin olmasıyla gerçekleşeceğini de düşünüyorsunuz sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Güzel haberleriniz var. Şimdi biraz boşluktasınız, biraz düşüncelisiniz, bir şeyler monoton gidiyor ama çok güzel bir haber gelecek yakında size. Çok çok güzel bir haber alacaksınız. Biraz olsun içinizi ferahlatacak bu haber arkadaşlar. Yüreğinize su serpecek, öyle söyleyeyim. Güzel bir şeyler olacak, gülümsediğinizi görüyorum. Aynı zamanda birisinin bir hayırlı olsunu, yani size mi geliyor, hayırlı olsun size mi geliyor arkadaşlar, ya da siz mi birisine bir hayırlı olsuna gidiyorsunuz, sevdiğiniz bir insana bir şey böyle tebrik ediyorsunuz ya da size geliniyor, sizin evinize geliniyor, sizi tebrik eden birileri oluyor. Böyle bir hayırlı olsun tebrikler şeklinde bir süreç olacak hayatınızda.
Unutamadığınız bir şey mi var? Unutamadığınız biri mi var arkadaşlar? Özellikle işte ayrıldınız. Belki çok uzun zaman oldu ayrılalı ama unutamıyorsunuz, aklınızdan çıkaramıyorsunuz. İşte bir türlü sürekli onu düşünüyor olabilirsiniz. Yani bir etkileşim olabilir aranızda. Yani bir konuşma olabilir, etkileşim olabilir, iletişim olabilir. Yalnız çok fazla şey sorgulayabilirsiniz. Yani şöyle bir şey görüyorum ben sizde. Çok kolay kolay bitmiyor duygularınız ama bittiği zaman da artık geri dönüşü olmuyor gibi. Yani belki çok zaman alıyor, belki aylar alıyor bir duyguyu çok silebilmeniz. Belki yıllar alıyor ama bitti mi arkadaşlar o zaman da geri dönüş yok. Böyle bir etkileşim geçmişten birisiyle olabilir ama dediğim gibi sizin için biraz kafa karıştırıcı oluyor sadece. Şimdi arkadaşlar iş ve kariyer alanlarınızla ilgili şöyle söyleyeyim. Biraz umutsuz gördüm sizi. Yani böyle mi olacak diyorsunuz? Hani beklentileriniz belki fazla olabilir. İşte böyle mi olacak? Böyle mi gidecek her şey? İşte bir şeyler değiştiremeyecek miyim? Ya da işlerinizi işte büyütemeyecek misiniz? Hani onları düşünüyor olabilirsiniz. Daha büyütemeyecek miyim? Hayallerimi gerçekleştiremeyecek miyim? Acaba yapamayacak mıyım gibi biraz umutsuz gördüm ama emin olun gayet de güzel. Hayallerinizi de gerçekleştireceksiniz. Belki bazı şeyler zaman alıyor olabilir arkadaşlar. Hani hemen olmayabilir. Ama belli bir zamandan, belli bir noktadan sonra hayallerinizi gerçekleştireceğinizi gösteriyor fincanınız. Yani er geç öyle söyleyeyim. Özellikle iş kariyer alanınızda ne istiyorsunuz arkadaşlar? Çok istediğiniz bir şey var. Yani onu yaparsam diyorsunuz olacak, işte başaracağım, hissediyorum, biliyorum diyorsunuz. Evet, onu başaracaksınız arkadaşlar. Belki birkaç ay sonra, belki bir yıl sonra ama eninde sonunda bu anlamda bir başarınız olacak. Evet. Oğlak burçları olarak özellikle hasetlenen, çekemeyen biri var, sizi çok kıskanan birisi var. Hatta şöyle bir düşüncede oluyorsunuz önce. Yani bu kişi beni kıskanıyor mu acaba? Tam emin olamıyorsunuz. Onun tavır davranışları yaptıklarından. Yani tam emin olamıyorsunuz, konduramıyorsunuz. Belki de diyorsunuz ki yok yani hani öyle bir de değil filan. Ama sonra bir bakıyorsunuz ki arkadaşlar gerçekten sizi kıskanıyor. Yani bir imrenme içinde, bir kıskanma içinde hiç beklemediğiniz bir insan. Böyle bir şey fark edeceksiniz, şaşıracaksınız ama kendiniz de çekeceksiniz bu insandan. Çünkü böyle duyguları sevmiyorsunuz. Yani hasetlenen, kıskanan insanları çok böyle hayatınızda tutmak istemiyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki uzak olsun, yani gitsin, hani ya da siz işte uzaklaşmak istiyorsunuz gibi böyle bir durum gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Oğlak Burcu dostlarım.
Şimdi evet arkadaşlar. Yani burada bir fırsatı kaçırdım eyvah diye düşünüyorsunuz da öyle bir durum yok. Bir kere o anlamda içiniz rahat olsun. Bir fırsatı kaçırdım eyvah olmadı dediğiniz bir şey aslında sizin için hayırlıymış yani. Orada hani siz belki diyorsunuz ki eyvah ben o fırsatı kaçırdım. Ama daha iyisi olacak arkadaşlar. Daha iyi şeyler olacak. İşse bu iş, bir iş fırsatı olduğunu düşünüyorsanız daha güzel fırsatlar olacak önünüzde. Ve değerlendireceksiniz de. İçinizde bir şey var bu ara böyle zaman zaman gelen bir sıkıntı var içinize. Belki sebebini bilmediğiniz, anlamlandıramadığınız bir sıkıntı. Hani gitsem buralardan ya bir şeyleri değiştirsem falan gibi. Ama bu sıkıntıları da yine aşacak olan sizsiniz. Aslında hayatınızda güzel gelişmeler olacağı için yakın dönemde o sıkıntıları da ister istemez aşacaksınız. Yani siz farkında olmadan bile geçecek o stresleriniz, sıkıntılarınız arkadaşlar. Bir de sağlık sorunlarıyla uğraşan biri varsa haneniz içerisinde, çok önemli bir şey değil ama böyle ufak tefek sağlık sorunlarıyla ilgili çok destekleyeceksiniz yanınızdaki kişiyi. Ailenizden olan bir kişi gibi gördüm. Ve onun yanında yakında olacaksınız arkadaşlar. Şifalanma görünüyor böyle çok bir hafta bir ay içerisinde inşallah bir şifalanma durumu da görünüyor diyebilirim. Oğlaklar olarak artık sevinmek istiyorsunuz, artık mutlu olmak istiyorsunuz, mutlu olmaya hazırsınız. Aslında bu açılımın başında dediğim gibi hani dedim ya yeni bir sayfa açtınız artık her şeye yeniden başlıyorsunuz dedim ya arkadaşlar. Gerçekten de öyle ilerleyeceksiniz ve mutlu görünüyorsunuz. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.